Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mini askerler, yani oyunun gerçek adı Mini Soldiers oynuyoruz. Start'a basalım. Garip garip şeyler oluyor. Bunları bilmiyorum. Please the Mini Soldiers. Aa arkadaş. Ha. Şöyle bunu mesela arkadaşlar buradan renk seçebiliyorum. Şu rengi seçeceğim. Şimdi sana bu. Dur. Nasıl koyuluyor bunlar? Bunları yere mi atıyorum? Dur. Heh bak. Bakın arkadaşlar burayı, bu zırh giydi. Sana ne vereyim? Sana da ok. Sen kılıç alıyor musun öbür eline? Yok, almıyorsun. Onu ben yeniden alayım. Bir de bunların isimleri var. Mesela bu mini TNT, mini Trident, mini Sword, bu mini Blaze Rod ve bu da arkadaşlar savaş başlatıyor. Bakın, ok atarak öldürmeye çalışıyor. <coughs> Bu arada arkadaşlar hastayım, geçmiş olsun dileklerinizi alırım. Bence zırhlı kazanacak. Oo. Tamam, bu bize galiba oyunu öğretmek içindi. Evet arkadaşlar, şimdi beni buraya attı. Böyle harita galiba bunlar. Elimizde askerler var. Burada eksik olan askerlerimi alabilirim. Galiba bütün askerleri verdi. Evet, bütün şeyleri vermiş oyun bana. Hemen envanterimden onları şu ön kadroya sokmaya çalışayım. Neyse, şu anlık bu kadarını sokabildim. Direkt ama yanlış yaptık.